Ben mi tecavüz ettim?
Nerede kızın o zaman? Nerede götürdün de niye getirmedin gece?
Ben mi tecavüz ettim?
Süleyman abi.
Hamileymiş
Şimdi Süleyman
Süleyman.
dedin.
abi.
Niye götürdün de getirmedin kızını?
Süleyman bunları unutma. Süleyman bunları unutma. İyi günlerin yaşayın.
Unutmuyorum ben.
İyi günlerin yaşayın sen.
Geçen öldürecek mi? Gelen öldür ben. Beni de öldür kızın gibi.
Ben öldürmem seni.
Gelen mi? Gelen mi?
Kanun var, nizam var, devlet var, jandarma var, savcı var. Ama bu laflarını unutma.
Niye o zaman cinayet yoksa cinayet yoksa dedin, ceset de yok dedin.
Bu laflarını unutma.
Ceset yoksa cinayet de yok dedin. Niye bunları söyledin? Biliyorsun her şeyin, kanunun ne olduğunu.
Ben ben kızımı öldürseydim ablamı da öldürürdüm.
He, nerede o zaman? Niye aramıyorsun?
Ablanı da öldürürdüm lan, ablanı da öldürürdüm.
Ablamı öldürsen işte o zaman meydana çıkardı. Öyle bir plan hazırlamışsın ki, öyle bir plan hazırlamışsın ki abamı abamı Isparta'ya yollayıp da kendin köye gelip gelip hem gezmişsin hem kızını kaybetmişsin.
He. Hazırlamışım, hazırlamışım ben. Bunu unutma Süleyman. Tamam, kaybettim ben.
Kızın nerede o zaman?
Ben bak şimdi yayında kötü laf konuşmak istemiyorum.
He, he, işine geldiği zaman küfür et.
Ben bak Süleyman. Süleyman o kepezde oturuyorsun, o döşeme altında oturuyorsun. Bunu unutma.
Gel lan gel, öldür beni gel.
Yok yok, sakın sakın Mustafa Bey.
Ulan sizin cezanız, sizin cezanız yatılmaz lan.
Sakın sakın.
Sizin cezanız yatılmaz lan.
Sakın sakın.
Senin cezan yatılmaz.
Sakın sakın.
Pisliklerin, Süleyman Bey.
Kızın nerede? Niye aramadın? Niye elin komşusunun torunlarını torun diye gösterdin he?
Sizin pislikleriniz, sizin pislikleriniz cezası yatılmaz lan. Kahpe çocukları.
Öyle mi?
Kahpe çocukları, sizin, sizin cezanız yatılmaz lan.
O zaman Fatma ablam sakladı da niye Fatma ablamın arkasında durdun da kızım nerede diye bu torunlar niye bizim dedin?
Şerefsiz. Senin ulan siz öyle bir sizi bulmuşsunuz ki ulan baban senin abana tecavüz eden adam lan, siz ablanıza tecavüz eden adamsınız lan kahpe çocukları.
Ablamın üstüne gitmedin? Ha, işin, işine gelince bel altı git gari. İşine gelince bel altı git gari.
He? Senin baban, senin baban amcan kızına, Meyrem'e, senin anana tecavüz eden adam lan şerefsiz.
Ha. Git git. Tamam. Kıvırt gari, kıvırt. Karı gibi kıvırt. Karı gibi. Karı gibi kıvırt gari böyle.
Ben karı gibi kıvırtmam.
Karı gibi kıvırt.
Senin o baban Ahmet denen mi?
Karı gibi. Etek giy de gez.
Senin var ya, senin abana tecavüz eden adam lan sen.
Etek giy de gez. Etek gibi gez.
Utanmadan milletin karşısına çıkıyorsunuz lan.
Karı gibi kıvırt da etek gibi gez. Karı gibi kıvırt da etek gibi gez.
Ben sana gezdireceğim.
Kıvırt gari, kıvırt.
Ben seni gezdireceğim. Utanmıyorsunuz lan milletin karşısında. Ulan bu baban abana tecavüz eden, Meyrem'e tecavüz eden adam lan. Utanmaz lan.
Sen kıvırt da gez. Etek giy kıvırt da gez, iyi mi?
Ben sana o eteğe gezdireceğim zamanı geldiğinde.
Sen kıvırt da gez. On senedir niye sustun? Niye sustun o zaman? Niye sustun sen?
Ulan sizi sen çıkar ha. Sen sakladıysan bizi tecavüzü.
Ablamdaysa, babamdaysa suç. Niye sen sustun o zaman?
Çıkar piyasaya. Orospu çocuğu.
Niye sustun? Niye sustun?
Mustafa Bey.
Abamdaysa, babamdaysa niye sustun o zaman?
O abana sen de tecavüz ediyorsun lan sen. O abana sen de tecavüz ediyorsun
Ali.
Etek giy de gez.
lan.
Şerefsiz.
Ali.
Etek giy de gez.
Süleyman Bey.
Buna kodumun kahpe çocuğu ya.
Kıvırt kıvırt.
Ali kardeşim bu ses ya birinin sesini bari kapat ya.
Amına koyacağım ben bunu unutma.
Niye böyle birbirlerine küfür ediyorlar ya?
Ulan, ulan Cebrail.
Süleyman abi.
Bak Ali Bey. Bu, bunun, bunun babası, bunun babası amcasının kızı Meyrem'e bu Fatma'ya
Efendim Mustafa Bey. Biliyorum biliyorum. Biliyorum.
Şimdi Süleyman
tecavüz eden adam lan bu.
He
Biliyorum biliyorum.
abi, Süleyman abi,
he kıvırt gari kıvırt kıvırt.
Tamam mı?
Kıvırt.
Süleyman abi bir saniye.
Utanmıyorsunuz lan, niye çıkıyorsunuz lan milletin karşısına?
yetmiş yaşında karıyı öldüren kim? yetmiş yaşında karıyı öldüren kim?
Ben karın kimse öldürme. Ispatla lan.
Tecavüz eden kim?
Ispatla lan. Ispatla lan şerefsiz, ispatla.
Ha, ispatla şerefsiz, ispatla şerefsiz. He. Ispatla.
Senin, senin baban cezaevinde niye yattın lan sen babanı?
Ispatla. Ceset yoksa diyor, şey de yok diyor, cinayet de yok diyor ya.
He ya.
Böyle bir diyen şerefsizsin sen. Böyle bir kızını böyle ceset yerine koyan şerefsizsin sen.
Seni var ya sen ama konuş lan sen.
Yok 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 Mustafa Bey bakın tehdit ediliyor burada, küfürler havada uçuşuyor.
Konuş lan sen.
İnsanlar sizi gö- kötü tanıyorlar.
on senedir niye sustu Ali Bey?
Allah rızası için.
on senedir
Süleyman Bey,
Ulan senin
niye sustu?
Süleyman Bey ben sizden
Komşunun Isparta'ya gitmiş de komşunun to çocuklarını torunum diye şey etmiş.
senin teyzen konuşmadı mı lan senin teyzen?
Fatma dedi diyor. Fatma bu bizim torun değil diyor. Nerede demiyor, saklıyor da abamın üstüne atıyor. Abam suç abamdaysa niye hiç konuşmamış?
Bakın Süleyman Bey, bu ülkenin kanunları var, devlet var, emniyet var. Bakın Allah rızası için Müge Anlı'ya çıkın. Elinizi ayağınızı öperim. Bak Miraç Kandili bugün.
Bak şu mübarek gün bak Ali Bey, Ali Bey şu mübarek gün, şu mübarek gün sana Allah'ın üzerine yemin ediyorum o Müge Anlı'ya çıkacağım.
Lütfen Müge Anlı'ya çıkın. Efendim Mustafa Bey.
Bak
Allah helal olsun abi sana.
Çıkacaksın, çıkacaksın, bok çıkacaksın.
Allah'ın üzerine yemin ediyorum ama
Helal olsun sana.
Hiç git lan sen.
Helal olsun abi sana.
Etek değil de gez.
Allah rızası için Müge Anlı'ya çıkın.
E T sen gel, gel lan orospunun yanında duruyorsun lan sen.
Abi lütfen ya. Abi Fatma Hanım da geldi buraya ya.
Ben
Ne olur ya. Ya nasıl abi insanlar sizi niye kötü tanısınlar ya? Ya gelmişsiniz erkeklik yapmışsınız burada. O ona küfür ediyor, bu buna küfür ediyor. Abi Şükür Türkan nerede ya? Biz bunu arıyoruz abi ya.
abi Şükür Türkan'ı konuşmuyor.
Bak lan.
Te babam konuşuyor baksana.
Bir milletin karşısına çıkmış lan. Küçük lan.
Aramıyor.
Kim aramıyor?
Babam iş sen arıyor mu?
Şimdi şimdi
Etek giyeceksin gezeceksin. Sen etek giy gez.
Ali kardeşim bir saniye bir şey diyeceğim.
Ben, ben o eteği giyeceğim ben. O eteği giyeceğim.
Bir saniye.
Ben o eteği giyeceğim Süleyman.
Mustafa abi bir saniye.
Sana, o eteği de sana giydireceğim.
Mustafa abi bir saniye. Şimdi Süleyman abi bak sen
O eteği de sana giydireceğim. Bunu unutma Süleyman.
Efendim Ali Bey.
Süleyman abi sen Mustafa'ya diyorsun ki kızını tecavüz etmişsin. Abi öyle kelimeler kullanma Allah aşkına ya. Bir baba nasıl kızına tecavüz eder?
Ya ya kullansın kullansın elleme. Elleme kullansın.
Hayır abi yanlış bir şey.
Yalnız bak bunu unutma Süleyman. O eteği sana giydirmeyenin avradını sikem bak. Bunu unutma.
Şş, abi Mustafa Bey lütfen ya. Ya Süleyman
Bak sana mübarek gün, şu mübarek gün o eteği sana giydirmeyenin avradını sikeyim Süleyman.
Abi sen de küfür etme ya. Mustafa abi sen de küfür etme ya.
Bak bunu unutma Süleyman.
Abi ben kapatıyorum ya.
Kızın nerede kız?
Hayır bir de kendini saklamış böyle resmi de yok.
Ben dilimin azabını ben çekeceğim. Ben bu dünyanın altında Allah'a Allah'a hesap verecek benim dilimi hesap verecek.
Oraya bir fakir resim koymuş.
Ben senin e, uçkuruna konuşmuyorsam sen benim hiçbir şeyime hiç konuşamazsın. Ben o hakkı size vermiyorum çünkü.
Hayır. Alemin uçkuru ona mı düşmüş ya?
Ama çok delillerim var.
Hayır, alemin uçkuru ona mı düşmüş?
Bu Çakır.
O kim ya?
Bu Çakır, Çakır, seyirci aşağıdasın. Sen de duy. Sen de orada diyemedin. O kadının bana o tarz diyemedin. Siz objektif yukarıdan iyi görüyorsunuz, doğruyu görüyorsunuz dedin. Sen benden çok büyüksün. Ben sana hiçbir zaman saygısızlık yapmadım. Hiçbir zaman saygımda kusur etmedim. Evet yanlış gördüğüm yerde aga bu yanlış dedim. Ben seni büyük gördüm, abi gördüm. Hangi gün ne yavşaklığımı gördün, adam gibi çıktım söyle bana. Nasıl onların laflarını onayladın? Hepsi videoları elimde. Hepinizin ses kayıtları elimde. Yazıklar olsun. Bir de Cengiz elli dördü okuyor, arıyorsun. Cengiz ben pişmanım. Ben aranıza gelmek istiyorum. Yalvarıyorsun ona.
Ne oldu? Aldı aranıza ne oldu? Ben engelimi kaldırdım mı? Kaldırmam. Çünkü sen de benim namusuma laf attın. Yazıklar olsun sana. Beş dakikalık sohbetim.
Enişte dedim polise gideceğiz biz. Şükür'ün fotoğrafını ver bana dedim. Niye oraları karıştırıyorsun dedim. Bunları savcılığa vereceğim. Göreceksin dedin, er meydanı dedin. Ne oldu? Niye kaçtın Didem'den konuşmadın da?
Süleyman abi, size akıl verenler yarın yanınızda olmayacaklar maalesef. Ben sadece size akıl verenler yarın sizin yanınızda olmayacaklar.
Efendim? Ben kimsenin aklıyla konuşmuyorum. Ben kendi aklımla konuşuyorum.
Ben sana söyledim Mustafa abi.
Ben ben polise gideceğim de dedim.
Süleyman abi.
Ben polise gideceğim de dedim. Fotoğrafını ver Şükür'ün dedim. Ne edeceksin Şükür'ün diyor. Şükür'ün fotoğrafını ne edeceksin diyor.
Size o gaz verenler var ya, o gaz verenler.
Tehdit ediyor beni.
Benden
Tehdit ediyor.
Size o gaz verenler.
istedin, ben, benden istemedin. İsteseydin benden ben sana fotoğrafını veririm.
İstedim senden, istedim. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Senden istedim.
Ben, ben sizin gibi, sizin gibi, sizin gibi karaktersiz değilim ben sizin gibi.
Oğuzhan'ın fot Oğuzhan'ın telefonundan aradın. Oğuzhan'ın telefonundan aradın. Sonra gittin kendi telefonundan aradın. İstedin, vermedin, vermedin.
Bak. Ben bak bu kız yaşıyor. Bu yaşadığını da iyi biliyorsun sen. Ama bu kızı da bu kızı da benim kızımı da saklıyorsunuz. Ama saklan bakalım nereye kadar saklayacaksın.
He he. Bizim üstümüze at gari. Bizim üstümüze at gari.
Saklan lan saklan. Saklan bakalım nereye kadar saklayacaksın.
He.
Ali Bey.
Saklan bakalım de. Sen sen kaybet kızını, tecavüz et. Sakla, öldür, kaybet de ondan sonra bize saklan de. Milleti iyi kandır sen.